Herkese merhaba gençler. Bugün Minecraft Skywars oynuyoruz. İlk bölümüyle karşınızdayım diyemeyeceğim. Çünkü e, bir iki kereni çekeceğim çünkü. Ya çekerim ara sıra, isteyen varsa tabi. Neden olmasın? Ama şimdilik bir tane çekmeyi düşünüyorum. Evet gençler. Sakın gelmeyi düşünme buraya. Ölürsün. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız tabii ki de abone olun ve like atın. Neyse. Şunu şuraya koy abi. Elmas mı çok güzel. Şunu da şuraya koyuyor. Koruma üç. Süper. Abi hazır var yorken, hazır yol varken buradan gidelim. Böyle on dakikalık bir şey olsun istedim. Şimdi düşmeyelim diye engelli bir şey de yapmayalım. Bu arada prolaştım birazcık. <laughs> Ayıptır söylemesi, prolaştım. Evet, çok proyum. İnanılmaz proyum. Hayatımda böyle proluk görmedim. Görmem de. Hız iksiri, şunu şöyle bas. Şu an lobby moddayım herhalde. Bilmiyorum. Modda mıyım onu bile bilmiyorum daha. Evet arkadaşlar. Bir başla. Gençler bu arada güzel videolar geliyor mu? Konuşma tarzımı birazcık değiştirdim. Belki görmüşsünüzdür. Geri zekalı ben geldim, arkana bakarsan. G G. Evet. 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 Evet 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 evet. Kazandım yine. Yine kazandım. Yine baba kazandı. Koş reis. Hemen bir iki el daha girelim. Ondan sonra videomuzu sonlandıralım gençler. İyisi yine tekrardan gir. Gençler güzel oynuyor muyum? Bu arada onu söyleseniz çok sevinirim. Güzel oynuyor muyum? Oynamıyor muyum? Oy, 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 oy. Bu arada sevdiğim P V P'cilerle anlatacaktım konumu. En sevdiğim P V P'ciler tabii ki de Baba Reis. Baba Reis kimse hemen onu söyleyeyim. Baba Reis kim reis? Öte vuruş kaç kuruş. Babamızın ismi ee, söylemeyeceğim. Kıskançlık olsun, videonun sonunda söyleyeceğim. Şaka yaptım. Babamızın ismi... Abi ben niye yumurtayı çıkarttım, böyle bir salaklık yaptım ki? Sakın babanın kemiklerini osururum gelme diyen bir isim. Babanın kemiklerini osurduğum.
Reis bak beni vuranı, bana vuranı var ya vurarım ha. Bu arada gençler nereliyim derseniz Adanalıyım. Adanalıyık, Allah'ın adamıyık, bici bici erik, şalgam içerik. Babaannesine vurdum. Neyse onu söylemeyeceğim, boşverin. O cümle yok. O cümleyi oradan kesin. O cümle orada gezmeyecek Johnny. Benim ismim Johnny ise. Yenileme. Şunu şöyle koyalım. İnşallah böyle de kazanırız. Abi adamlar yok biliyor musunuz? üç kişi kaldık. Aman yarabbim. Şu an bir kill aldım. Anam. Buga girdi bende yine. Şöyle bir çağ çeksem düzelir. Ee, bu arada adamın durumu o kadar da iyi değil. Ama diamond eşyaları var. Salak arkana baksana geri zekalı. Anam G G. Ölmek istiyorum. Ölmek istiyorum. Ölmek istiyorum. Baba Pro gençler ya. Evet Baba Pro'yu görüyorsunuz. Bu arada sevdiğim P V P'ciler X Baba, X Baba, X Baba. X Charter tabii ki de adamın dibi o. Adamın löpçüğüdür o kendisi. Bunu seçelim mi be? Çok merak ettim abi. Açmışım ama kullanmamışım. Bu ne? Bu ne? Sonsuz mu? Alev bir. Bu ne ya? Bu chest'ten böyle bir şey çıkabilir mi? Çıktı baksanıza. Tam da yetti la. Nereye geliyorsun? Kardeşim nereye geliyorsun? Nereye? İlla şu güç birle mi vurayım sana? He? He? Bir daha gelmeden önce pro mu diye bak lütfen bebeğim. E yedim biliyor musun? Geri zekalı. Geri zekalı. İşte bunlar maldır. Bunların P V P'si bok gibidir. Zaten bok gibiydi gördünüz. Oo bebeğim çok güzelsin. Oo koruma biri attım yanlışlıkla. Neyse canımız sağ olsun. Şunu şöyle, şunu at. Gerek yok. Şunu al, şunu şöyle yap, şunu şöyle şöyle yap, şöyle şöyle şöyle. Şunu şöyle yap, şunu kalsın. Bunu böyle yap, bunu böyle yap. Bu yenilemeyi buraya koy. Bunu böyle yap, bunu böyle yap. Tamam. Ortaya gidelim. Yine el kazanalım. dört kişi kalmış zaten.
Bebek. Bebek. Öl bebek. Sana bununla vursak zaten felçsin. Ananı. Abi ölüme yol yapıyorduk. Salak. Bununla yersen beni de feleğim şaşar. Ok bitti biliyor musun dayı? Nereye geliyorsun ki sen şimdi? Salak. Evet. Aa. <laughs> Abi buna gülerim. Harbi diyorum buna gülerim. Evet gel seni. Birazcık feleğini şaşırttıralım şunu. Abi gelirsen ölürsün. Açık açık söyleyeyim. Noobs. Noob sesim de gaza gelsin. Bak şimdi gaza geldi. Gör. Aa, al o zaman attım. A F taktik mi? Ne yapıyorsun ya? Sen kendini çok pro mu sanıyorsun? Ne yapıyorsun ki sen şimdi? Abi durumumuz yok ki daha. Deri var ya, deri var ya. Buraya gelirim. Mal ben ena-, enayi miyim? Cana gitmiyor, cana gitmiyor. Cana gitmiyor. Recenek. Abi bu hile mi? Evet G G. Evet işte böyle pro olunur gençler. Ee, good fight yazayım şöyle. G G de yazayım. Son bir el daha girelim, ondan sonra videomuzu sonlandıralım inşallah. Buna kazanırız. Daha demin canı adamın bir gıdam bile gitmedi. İtemlerim iyiydi. Benim de sekiz vuruyordu ama. Bilmiyorum. Ee, neyse biz yine aynı kit seçelim. Yok kit bunu seçelim bu sefer. Bu armor daha güzel. Açıkçası söyleyeyim.
Ha, full demir setiz ha. Demir set nereden çıktı? Demir setiz. Ciddiyim, gelen ölür. Harbi harbi diyorum, gelen ölür. Yani bir öyle bir salaklık deneyeyim deme. Eğer zaten beynin varsa. Şöyle şunu da at zaten, bunu da gerek kalmadı. El Fatiha okuyabilirdik biliyor musun? Recenek sandım ha. Teyzenin, teyzenin bin babanın, babanın, babanın. Seni unuttum dayı ben ya. Ciddiyim, gelirsen öldürsün noob. Noob niye diyorum? Çünkü adamlar... Abi ciddiyim, orayı görmedim diye. Oraya da geçmedim. Ne yapıyor lan bu? Ne yapıyor lan bu gerizekalı? Amacın ne reis? Nereye doğru yol yaptığını da bilsem. Neyse bunu en son hallederiz. Sen orada ne işin var şimdi, bana onu açıklar mısın? Yanıma mı geliyorsun? Gel. Gel Toyna'nın göstereceğim sana, gel. Evet sen gittin. Dört kişi kaldı. Şu adamı öldürüp diğerlerinin birisi burada. Reis sıkıldım artık, çık. Ciddiyim, sıkıldım. Adam gibi gel, good fight. Gerizekalı yok ki. Uçtun mu, ne yaptın, öldün mü kaldın mı belli değil kardeş. Birisi şurada. Neyse bunu boş ver ya. Bu veledin buradan çıkacağı yok.
Bir dur ananın. Abi korktum ya. Ölüme doğru yol gidiyorduk. Ölüme doğru yol gidiyorduk değil. Ölüme doğru gidiyorduk. Şimdi gidiyorum. Speedim şu an var ya. Abi Allah çarpsın korktum. Aman yarabbim. Ama hızımız var, belki alamazlar diye düşünüyorum. Şöyle F üçe çek abi. O adam, o eşek orada mı? Bebeğim nasıl? İyi nasıl? İyi yok bak su koydum. İçen mi? V S mi atalım he? V S atmak istiyorsan gel. Bununla V S atalım yani. Evet be. Abi ben bu kadar pro görmedim. G G ya. Ala bela bela bela. Bak gir bak. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz teşekkürler. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bu arada gençler kıskançlık olsun diye ıı, videonun sonuna koyacağım demiştim. Takip ettiğim P P'ciler Göksel abi. Göksel'i aslında sevmiyordum artık. Ee, X Artı'la Barış'ı diye onu izliyorum. Kutay, Hakim, Kerem. Bir de e, neydi lan ismi? Olmayan isim işte. Neydi bak. Dur onu düşüneceğim gençler. Onu bulacağım. Bay Doktor. Heh buldum. Bir de ters maske. Heh tamam. Bir de bozuk printer. Hepsini seviyorum gençler. Buradan hepsine selam. Aleyküm. Onlar bana selam yolladığını. Şu an selam yolladılar bana, onu hissettim. Aleyküm selam abilerim. Arkadaşlarım. Seni çok seviyorum. Bay bay. Bay bay.